Arızalanmış olmalıyım.
Babu Frik, bize yardım eder misin?
O zaman hafıza tamamen silinir.
Dur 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 dur. Ona tercüme ettirdiğimiz zaman her şeyi unutacak mı?
Droid artık hafıza boş.
O başka bir yolu olmalı.
Boş boş.
Yakında gece baskınları başlar. Ben gözcülük yaparım.
Seninle geliyorum.
Bana hala güvenmiyorsun ha?
Sen bana hiç güvendin mi?
Hayır. Bir destroyer yaklaşıyor.
Artık gitmeliyiz. Aldık mı? Babu!
Evet, droid hazır.
Ben C-3PO, insan cyborg ilişkileri uzmanı. Peki ya siz?
İşte bu sorun olacak.
Merhaba, ben Babu Frik.
Aa, merhaba.
Şu pilot kim?
Tahmin et, baharat kaçakçısı.
Hey!
Zori!